Başbakan Ünal Üstel, ekonomik ve mali işbirliği protokolünün ara seçimlerle ilgisi olmadığını kaydederek bunun ülkenin ve halkın ihtiyaçlarına yönelik bir çalışma olduğunu belirtti. Üstel ayrıca ara seçimi kazanacağımızdan eminiz dedi. C T P Genel Başkanı Tufan Erhürman, Başbakan Ünal Üstel'in temel tüketim maddelerinin K D V'lerinde sıfırlandırmaya gidileceği yönündeki açıklamasına işaret ederek palozeyi ve köfteri severim ama bunların temel gıda maddesi olduğunu düşünmemiştim dedi. Anıtlar Yüksek Kurulu antik liman inşasında yeni düzenlemelere gitti. Anıtlar Yüksek Kurulu kaynakları ara emri iddialarını yalanlarken yapılacak düzenlemelerin ardından inşaat kaldığı yerden devam edecek. Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Yüksek Komiseri Volker Türk, Mora Yarımadası açıklarında düzensiz göçmenleri taşıyan balıkçı teknesinin alabora olmasıyla ilgili şu ana kadar yetmiş sekiz kişinin hayatını kaybettiğini, aralarında kadın ve çocukların da bulunduğu beş yüz kişinin kaybolduğunu belirtti.